Aslanım benim var ya, seni bu hayattaki her şeyden çok seviyorum ha.
Kanka şu motoru versen de bir hafta sürsek ya.
Ne diyorsun lan sen? Al git lan.
Aslan kankam benim be.
Ne diyorsun lan? Benden sakın puan falan istemeyin ha. Bir puan bile yok size. Bir, bir.
Hocam ben 40 almışım da 90 yaparsanız takdir alacağım. Yapar mısınız?
Ha, bak işte. Olur yaparım kızım. Lan, lan ne dedim ben? Ha, ha, ha.
Baba. Bilgisayarım bozuldu da yenisini alabilir miyiz?
Ne? Yeni bilgisayar mı? Lan ben daha götümü don alamıyorum. Don don. Neyse gider alırım. Lan ne dedim lan ben?
Ne?
Lan.
Sağ ol babacığım, çok teşekkür ederim. Abi. Kardeşlerim evde aç da bir ekmek parası verir misin?
Tamam al.
Ne? Abi oradaki paraları da verir misin?
Al.
Abi araban da çok güzelmiş be.
Al.
Ne? Araba mı? Şaka yapıyorsun. Aa, çekil. Zengin oldum ya. Oha bu ne?